Neler söyleyebiliriz?
Hemen şöyle küçük bir güncellemeyle devam edeyim. Son yayınlanan rapora göre yirmi ikiye on şu anda durum. Yani Türkiye'deki çalışan bağlılığı oranı yüzde on olarak yayınlandı tabii.
Öyle mi?
E, E-kitap benim e, yirmi üç yılın sonuna e, denk geliyor.
Ha.
O zaman yayınlamıştım. O zamandan bu zamana böyle bir e, geçiş de var aslında.
Anladım.
E, yani bu şunu gösteriyor. E, bağlılıkla ilgili konu, e, mesele hala ortada ve bağlılığa olan ihtiyaç hala ortada. E, şöyle aslında onu şöyle açıklamak daha iyi olur. O aldığım, raporu aldığım e, kurum Gallup, dünyaca ünlü bir kurum, herkes bilir.
Tabii.
E, Gallup'un çalışan bağlılığı tanımından gitmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunu daha iyi anlayabilmemiz için.
Hımm, anladım.
Gallup, Gallup diyor ki e, kendi yaptığı işin ötesine geçmek isteyen, kendi ona verilen işten daha fazlasını yapmak için harekete geçen, tutku içerisinde olan, eyleme geçen, adım atan, bütün şirketin hedefini, büyük resmi görerek yaklaşım gösteren çalışanlar bağlı çalışanlardır. Bu açıdan, bu açıdan baktığımızda ne yazık ki şu anda ülkemizdeki on çalışandan sadece birinin böyle olduğunu görüyoruz.
Tamam.
Bunun bir altına inip sebeplerine biraz bakarsak, tabii uzun bir konu, bir kısmını tartışabiliriz bu konuşma içerisinde.
Aynen. Hı hı.
Şunu görüyorum, ben başladığım zamanlarda, yani altı yedi yıl diyelim, hemen hemen çalışan bağlılığının etmenlerine baktığımda yüzde ellisini yan haklar ve gelir, diğer yüzde ellisini liderlik, kültür, gelişim gibi davranışsal etkiler, ortam etkileri olduğunu gözlemlemiştim. O yönde konuşuyordum. Ne yazık ki son yıllardaki finansal sıkışıklığımızdan ya da finansal gidişatımızdan dolayı diyelim, şu anda bunun altmış beşe otuz beş gibi gelir ve yan haklar tarafına ağırlığını arttırdığını gözlemliyoruz.
Hı hı. Hımm.
Bunu da dürüstçe söylemek lazım. Yani ben davranış, liderlik, kültür tarafında çalışıyorum.
Evet.
Ama diğer tarafın önemini arttırdığımızı da gördüğüm zaman söylüyorum tabii ki. O anlamda baktığımız zaman çalışan bağlılığı şu anda çok düşük gerçekten.
Tabii.
Bunu da çeşitli yaşlarda, çeşitli sektörlerde başlamış, yani yeni başlamış ve diyelim kariyerlerinin ilk on yılı diyelim, ilk on yılındaki çalışanların kolayca iş değiştirme isteği ve eylemi içinde olmasından da aslında anlayabiliyoruz. Çok yakın zamanda İzmir'de Peryön'le Kariyernet'in birlikte yaptıkları bir söyleşiye katıldım. Ve oradan şunu gördüm.
Hı hı.
Orada bir istatistik vardı, endişe verici bir istatistik. Çalışanların yüzde yetmiş ikisi önümüzdeki üç ay içinde iş değiştirebileceğini ifade etmişler Kariyernet'in bir anketinde. E, bu da çok yüksek bir rakam. Yani gerçekten müthiş kaygan bir e, iş hayatında şu anda e, çalıştığımızı gösteriyor bu.
Hı. Zemindeyiz.
Aynen öyle.